Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire'da ekip çarpışması dereceli de derece kasmaya çalışacağız. Tek başımayım bugün. Karakterim nasıl bu arada arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Bence güzel bir karakter. Şöyle de ışığı açalım. Bence güzel, bana göre güzel. Yani elimde olanlarla bunu yapabildim. Hadi bakalım başlayalım bekletmeden. Şöyle danslarımızı da edelim.
Eyes of the Eagle. Eyes of the Eagle.
Kahraman derecesine gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şunu alacağım. Şurada geçen sezona gelelim. Şunu almaya çalışıyorum. Gelirse yüklenirse göstereceğim. Şöyle çıkıp bir daha gelelim. Geçen sezon. Şunu almaya çalışıyorum ama EÇ modunda kahraman derecesi oluyor. Bu yüz yakışacak. O yüzden ben bunu alacağım. Başladı. Yani başlasın derken başladı zaten. Evet. Bir seviye 2 aldım. Şunu da çekelim. Yumruğumuz var ya, ona basarak şey yapacağım. Silah değiştirme yerinden Mobizen ekranına gelmesin diye çektim. Tamam. Ben ayrılacağım ama bana ne. Beni sürekli arkamdan alıyorlar arkadaşlar. Bu elmas 3'te ben yani gına geldi. Sürekli bir maç kazanıyorum. Derece yükseleceğim zannediyorum. Bir maç kaybediyorum. Düşürelim şunu. Tamam. Oo. Ama internet yapma böyle. Oo, ben düşmüşüm. Arkadaşlar modemi yanıma getiriyorum 2 saniye. Geldim arkadaşlar, yenilmişiz zaten. Ben de düşmüştüm yani, oynamasam bile çok da önemli değildi. Getirdim modemi, artık kasmayacak. Şöyle OSM'den mesaj falan gelmiş. Mini Uzi. OSM demişken arkadaşlar ben 7-8 ay önce bir tane çekmiştim de çok izlenmedi. Bir daha çeksem mi? Nasıl olur? Bence fena olmaz. İstiyorsanız çekerim. Bu arada bütün depremzedelere Allah şifa versin. Umarım hiç kimse zor durumda kalmaz.
Burada biri çıkacak galiba. Ama şuradalar ya. Şuradalar. Yukarıdan biri vurabilir diye şey yaptım da gelin. Oo, sadece 9 mermi vurdu. Ya benimkini çalıp duruyorlar ya. Alın bari de. Kaybettik ya. Arkadaşlar böyle zorlayıcı rakipler geliyorlar. Hiç yenemiyorum. Ama yanımda böyle iyi adamlar gelince yenebiliyorum. Önceki turlarda ben takım taşıdım da işte yine yenildik yani. Bu arada arkadaşlar ben Elmas 4'e kadar gelmeye çalışacağım. Yani ne kadar uzun olacağını bilmiyorum videonun. Uzun sürebilir. Ama yani önceki videolardaki gibi bir el atıp bırakmayacağım. 2-3 el atarım yani büyük ihtimalle. Kısalım sesini de oyundan konuşuyorlar. Duvar koydu biri oraya. Devirdi. Tamam, bunu öldürdük. Aa, bunu da öldürdüm. Ver silahını. Aa. Hadi alırsın, alırsın. Niye oraya duvar koyuyorsun ya? Kaldır bari. Heh. Ya kaldırmadı, görüyor musun? Bir de bıraktı ya. Heh. Ben basıyorum gittim. Şunu da bırakayım. Ateş koydum. Orada bayağı canını aldım zaten. Vurdular. Katana da aldım. Güzel. Yıldız oyuncu ben oldum. Bunu 3 yap. Muhafız duvar al. Mantar al. Bomba al. Sis bombası al. Kasları falan fulle. Tamir kiti al. Buna da para verelim, hadi boşver. Bayağı şeyimiz olmuş. Sis bombası, buz bombası, el bombası, ateş, bir de muhafız duvar. Bayağı iyi. Çevirelim ya. Böyle yenilmeyelim hep. Sıkıcı oluyor sürekli yenilmek. Katana da var ve burada şu anda bir adam var. Karşıma çıkacak büyük ihtimalle.
Nerede ya? Yukarı mı çıktı? Neyse. Umarım beni arkadan vurmaz. Gerçi bizim arkadaşların hepsi orada da. Yine de temkinli olalım. Şurada bu arada ileride duvar gördüm bir tane. Oraya gideceğim. Tabii sağ salim gidelim de. Şuraya gideceğim. Arkalarından dolanayım ya. Direkt düz gidersem ölürüm çünkü. Şeyim de doldu zaten. Özel gücüm. Burada biri var mı? Yok. Gitmişler. Büyük ihtimalle şu taraftan gittiler ama ben buradan gideceğim. Zaten çıkmışlar şuraya. Aynen. O taraftan gitmişler. Birinin arkasına geçtim. Devirdim. Bizim adamdan vuramıyorum. Vurdular zaten. Boşa boşuna kullandım ya. Ve 2'de 2 aldım. Yes. Duvar falan var mı? Bir de şey yaptı böyle sıkılmış emojisi attı. Yenilince böyle oluyor işte. Ben de sıkılıyorum. Yenilmek nasılmış siz de öğrenin. Bakalım Mini Uzi alalım. Yani zor durumda kalırsak Mini Uzi kullanırız. Bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor. Ben yavaş konuşuyorum. O yüzden kötü geliyor. Yoksa bir şey olduğundan değil yani. Ama istiyorsanız bu ses tonunda konuşurum yani. Çünkü kötü geliyor biraz o türlü. Bu arada Free Fire seviyorsanız yani yoruma seviyoruz devamı gelsin falan yazabilirsiniz. Çünkü yani çok sık video çekmiyorum. Hangisini çekeceğimi de bilemiyorum. Free Fire çekiyorum. En sevdiğim oyun. O yüzden Free Fire çekiyorum yani. Hangi oyun seviyorsanız belirtirseniz sevinirim. Bakalım şurada adam olması lazım ya. Şurada mı ne? Evin içinde galiba da. Etrafını tarayayım ben evin. İçine girmeye üşendim. Yani üşendim derken adam vardır şimdi öldürür öldürür bir şey olur. Aa, bu bizimmiş ya. Ben de boşu boşuna sıktım. Ha, devirilmiş ya. Zaten bir kişi kaldı sonu devrilmeyen. O da burada. Onu öldüreceğim ben. Ben öldüreceğim onu. Adamın interneti yok zaten. Takılı kalmış böyle. Koşarak. Ben birinciyim şu an 5 kill'le takımda. Yani takım taşıyorum sayılmaz ama birinciyim sonuçta. En çok kill'i ben aldım. Şunu al. Başka da bir şey göremiyorum alacak. AVM var da ben sevmiyorum AVM'yi, kullanamıyorum.
5 tane soluk cihazım olmuş. Bu arada 230 tane, yani 230 canım var. Normalde 200 de özellikten dolayı 230 olmuş. Yani bir canla kalıyorum. 30 can bayağı iyi. Eklenmesi falan. Bu arada herkes orada ya. Herkes orada. Şu şeyde. Köprüde. Ama köprüde olmak sıkıntı. Yani oraya alan geliyor çünkü. Atlamaları lazım. Atlayınca da etraflarını çevirdiğimizde ölüyorlar. Ama tabii oradayken bizi de öldürebilirler. Ölmem. Abicim ölmem ben ona. Şunu da bas. Böyle de dans edelim. Şunu da... Aa! Kim vurdu arkadan beni? Ya yandan vurmuş. Tam dans ederken vurdu ya. Neyse bir kişi kaldı en azından. Diğerine bakalım. Ya yanında yanında. Karşında işte. Birebir kaldılar. Umarım yener bizim adam. Ama diğer adam da çok iyi oynuyor ya. Şeyin arkasında. Loot'un. Bizim adamın yanında yani. Çıkacak çıkacak. Oraya baksana çıkacak. Tamam koydu duvara. Oraya onunla vurma. Onunla vurma. Neyse bir şey olmaz. Pablo. 3-3 umarım kazanırız ya. Ben kaybetmek istemiyorum çünkü. Çok fazla yenildim. Biraz da kazanalım. MP5. Maxladım. Bir de ne alalım? FAMAS alalım uzaktan sıkmak için. Tamam. Muhafız duvar bir sürü aldım. Yani ne kadar oluyorsa işte 3 tane aldım. Mantar aldım. Bir de tamir kiti isteyelim. Verirlerse verirler. Verdiler. Dümdüz gitmeyeyim, dümdüz gitmeyeyim. Heh, tamam. Kurtuldum oradan. Burada şimdi birileri varsa öldürmeye çalışacağım. O Pablo benim karşıma çıkmasın diyecektim tepede. Tepede galiba o. Dur, tepede. Mi? Bacaymış ya. Ben de tepede adam var zannettim. Ama yanından falan çıkmasın da. Tepede olmasa bile orada bir adam var. Şu mu? Yok arkada o ya. Ben de mantarı parlıyor ya adam zannettim. Şu evin içinde. Boşu boşuna iki tane duvar koydum. Şunu at.
Bomba patladı ve öldü. Pablo öldü. Ama beni biri öldürdü ya. Böyle olmaz ki. Hadi 3'e 3'ler. Hatta 2'ye 3'ler. Biri daha öldü bizde. Onlarda da biri ölecek galiba da ölme. Tamam. Ölmedi o. Hayır öldü ya. Kaybettik yine. Ölür mü bilmiyorum. Şu an emin konuştum ama. Yes, adamsın be. Like ediyorum sana. Bayağı iyi oynadı ve kazandık. Öldük galiba dedim de. Bayağı iyi oynadı. Helal olsun. Ama yine de birinci benim. 5 tane yardımım var. Kaç asistim var bakıyorum. Elmas 3'ü bitirmek üzereyiz. 12 dakika olmuş. 5 tane asistim var. 5 tane kilim çalınmış yani arkadaşlar. Yani çalınmış demeyelim de. Benim dışımda biri almış. Şu etkinliği de yapayım bu arada. Bayağı bir ilerledim. Bu ıslak hamburger çok zor çıkıyor. Yok, kabul etmiyorum arkadaşlar. Kendim oynayacağım. 3 tane yeter. Yani 3 puan yeterdi ama çıkmadı. Hayır kardeş. Tamam. Güzel. Ödül alalım şuradan bir tane. Açalım. 3 tane elmas otomatı. Biraz daha bakalım. Şu bitene kadar yapacağım. Turta mı pasta mı artık neyse. Bir tane. Her zaman bir tane çıkması zaten şart. Ama sürekli bir tane çıktı. Bakalım şurada şans otomatı elmasta. Şunu şey karakter şeyini çıkarabilecek miyiz diyecektim de. Modern caz ceketi çıktı. Nasıl bir şeyse bilmiyorum. Kullanmayacağım ama. Sadece dursun. Bir tane de bundan çıktı. Hadi başlayalım ya. Çok uzun sürecek çünkü. Bu arada arkadaşlar bu eli kaybedersek çok uzun sürüyor eller. O yüzden şey yapacağım. Bu eli kaybedersek yani atlayamazsak derece olana kadar demiştim ama çok uzun sürdüğünü gördüm. 14 dakika olmuş bir elde. O yüzden bu elde kaybettik. Yani dereceyi atlayamadık. Bu bitireceğim ama derece atladık. Hem atlayıp bitireceğim yani çok iyi olacak. Bakalım. Güzel adamlar geldi gibi. Onu oyunda göreceğiz. <clears throat> Bakalım karşıda çok tehlikeli profil fotoğrafı olan insanlar var mı? Bakıyorum ama önce silah alayım. Şu bakayım şöyle tarayayım. Yok yani anlaşılmıyor ama yani iyi profiller var. Bizden Beşiktaşlı olan biri var. BJK yazmış adını. Ben bütün takımlara saygı duyuyorum ama Galatasaraylıyım yani ölümüne.
Arkadan biri sıktı. Nerede o? Şurada. Dur şunu koy. Abi yanına gel ya. Saklana saklana mı savaşacağız diyecektim. Mermi değiştir. Hızlı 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 değiştir. Heh. Tamam. Çıkayım yanına. Nerede o? Ya yine düştüm. Neyse. Yok burada kimse ya. O nereye gitti? Son bir kişi kaldı. Bizde yani onlarda. Nerede ya, göremedim. Arkamdan falan çıkacak diye. Aynen öyle. Aynen öyle oldu. Burada abi. İşaretledim. Çalısından da çıkamadı. Aynen, yardım et bana. Teşekkürler. Ve kazandık zaten. Ben kaç vurmuşum? 130 vurmuşum. En az vuran benim ama olsun. MP5. Bu kadar alabildim zaten. Bir tane de mantar alayım. Şunu da koyduk mu 90 tane EP gelir. Şurada arkadaş bize yardım ettiği için böyle dans ediyoruz birbirimize. Tamam. <clears throat> Aşağı iniyorum. Nerede ya, göremedim. Bir tane şu tarafa doğru koşan görmüştüm. Aynen o. Ölüyorum. Gel. Öldürdüm. İşte böyle olur. Bu arada şurada internete giden bir tane adam var. Şimdi interneti geldi ama yine de. Arkadaş. Tam da giderken vuruyorlar ya. 1'e 2'ye 1 kaldılar. Lütfen benim vurduğum adam ölsün. Ya yardım et. Neyse, öldürdüler. Çok önemli değil. İkinciyiz. Ve yıldız oyuncu şu an biziz. Yani şu an dediğim bu tur. MP5'i yükseltelim. Tamam, bunu da yükselt. Bir tane bundan al. İki tane de bundan al. Duvarımızı koyalım elimize.
Neyse. Alacaktım mermileri de adam aldı. Zaten çok da önemli değil. Onun Deagle'ı var. Benim kullanmadığım USB 2 var. Deagle'ın alması daha doğru olur. Umarım kazanabiliriz ya. Böyle derece atlayıp yani hedefimize ulaşıp bitirmek daha iyi, zevk verici olur. Nerede adamlar göremiyorum şu an. Yanlara bakalım. Biri yani oralardalar da. Ben şuradan gideceğim oralara. Şuraya atla. Bak şurada adam var da AFK mı bu ya? Neyse alalım biz kilimi. Kilimizi alalım biz. Biri de burada. Onu da devirelim. Bunu atla. Onu da öldürdüler ve son round bizim için. Onlar için daha kazanmak için 4 round var. Biz ikinciyiz hala. Bir tane uzak silah alalım. Tamam, şunu alalım. M4A1. Bir tane de duvar. Bir tane el bombası. Bir tane de mantar alalım. Şöyle tamam. Tut, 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 tut. Bu arada arkadaşlar çekimi 20 dakika olmuş. Fark etmedim. Yeni baktım da ben 15-16 falan zannediyordum. 20 olmuş. İyi, fark etmez. Biraz uzun oldu ama arkadaşlar yani uzun süredir video çekmiyorum. Beni izleyen olursa yani eğlenerek izlemiştir umarım. Buraya kadar. Buradalar. Şuraya bir tane el bombası. Orada boom. 184 vurdum birine. 18 can gitti. Ama ölmesi lazımdı şu ana kadar. Ya 184 vurdum, ölmesi lazımdı. Ya çok boş koydum ya. Yani gerçekten. Ya. Ama vektör o kadar fazla vurmuyor ki. Neyse, tek kişi kaldı. İnşallah öldürürler. Ve ben de dereceme kavuşurum. 10 canını bayağı götürdüm ve yes. Derecemizi yükselterek bu işi başardık arkadaşlar. Hedefimize de ulaştık. Birinci bu arkadaş oldu. Üçüncü olmuşuz. Çok da önemli değil. Ben elmas 4 olmak istiyordum. Ve oldu arkadaşlar. Hepinize tekrardan buraya kadar izleyenler için teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.